Bilin bakalım ne? Hem çok zarif, hem çok akıllı, hem de dalgalarda sörf yapmayı çok seviyor. Yunuslar. Yunuslar sadece sevimli değiller. Aynı zamanda inanılmaz akıllılar. Birbirleriyle haberleşmek için tıkırtı ve ıslıklardan oluşan özel bir dil kullanırlar. Hatta biliyor muydunuz, bazı yunusların birbirleri için kullandıkları isimleri bile var. Bu sosyal hayvanlar sürü halinde yaşarlar ve tıpkı bizler gibi oynamaya bayılırlar. Oyuncu hallerinden tuttun da o müthiş akrobatik hareketlerine kadar yunuslar bizi her zaman kendilerine hayran bırakır. Yani bir dahaki sefere bir yunus gördüğünüzde okyanusun en akıllı canlılarından birine baktığınızı unutmayın. Merak etmeye devam edin ve hayvanlar aleminin güzelliklerini keşfetmeyi sürdürün.